Merhaba sevgili arkadaşlar. Borsa kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta borsamız yükselişe geçti. Bu yükselişin gerçek mi değil mi? Bunu daha şu anda kesin bir şey söyleyemiyoruz. Bununla ilgili borsamızda bu hafta beklenen haberler neler olacak? Haber akışına göre bir düşüş mü olacak yoksa yükseliş mi olacak? Bunlar da çok önemli konular. Özellikle Anayasa Mahkemesi'nin kararı bu konuda geçen sefer borsada bir düşüşe yol açmıştı. Bu sefer de belki bir düşüş olayı olabilir bu hafta. Gördüğünüz gibi son iki günde bir yükseliş vardı. Bir günlük düşüşü telafi etti. Buradan nereye gidecek? yedi bin altı yüz otuzu yukarı kırıp yedi bin sekiz yüz lira sekiz yüzden burada da bir destek var aslında. Buradan dönü-, dönebilir. Bir iki gün yükselip tekrar aşağı doğru gidebilir. Şu iki yüz günlük ortalamasını altı bin sekiz yüzlerden geçiyor. Oraya da gidebilir. Fakat bildiğiniz gibi enflasyon oranının yüksek çıkması borsayı yani belli bir yerden sonra da artık fiyatları çok ucuz kalmasına neden oldu. Özellikle asgari ücret, şimdi emekli maaşlarının artmasından dolayı enflasyona bu bir yüzde en az bir yüzde yedi buçukluk artış yapacaktır. Bu baskıyla firmadaki hisselerin de yerinde kalmama durumu da var. Ama ihtiyatlı olup, e, belli bir oranda nakit, nakit, tek tek nakitimizin olması gerekiyor. Ben şu anda yüzde kırk nakitteyim. Geri kalanlarla borsadayım. Yükselirse de artık olanlarla yükseleceğiz. Geri kalanı şu anda altın fonu o tarz şeylere yatırıyorum. Ama tekrardan bir düşüş olduğu takdirde yedi bin dört yüzlere geldiği takdirde bazı firmalara, e, stop loss seviyesi koyaraktan tekrardan giriş yapacağız. Geçtiğimiz hafta Panelsan mesela elli dört liralardan aldık. Şu anda altmış liraları geçti ve tavan yaptı.
Pazartesi duruma göre biraz daha yükseldiği takdirde en fazla bu altmış beşten dönebilir büyük ihtimalle. Oraya bir satış koyup tekrardan bunun düşmesini bekleyip aradaki karı, karımızı almaya çalışacağız. Bir diğer şirketimiz Akçansa'ydı. Akçansa geçen hafta bayağı bir yükseldi. Son gün biraz düştü. Evet, burada da gördüğünüz gibi ben bir çizgi çekmiştim. Bu çizgi benim tahminim. Buradan böyle geri gelip buralardan yukarı doğru gideceği şeklinde. Ne derece çıkar bunu bilemiyorum. Tekrar kanalın içine girdi. Burada bir destek direnci var. O direnci geçemedi, geri döndü. Altta da desteği var. Bir ara yüz otuz dokuzlara inmişti. Tekrar o desteğine geri döndü. Önümüzdeki hafta aşağı doğru kırdığı takdirde yani yüz, bunun en düşük yüz yirmilere kadar düşmüştü burası. En son noktası zaten oradan geri çıkıyor. Bu da biraz düştüğü takdirde yüz otuzlara bile düşse tekrar buna bir alım yapıp stop loss seviyemizi yüzde bir buçuk falan koy, koy, koymak gerekiyor bu firmada. Koyup yolumuza devam edeceğiz. Stop loss koymanın kar, e, zarar dağıtma diye bir şey var tabi biliyorsunuz. E, firma yükseldikçe e, stop loss noktanız da yükseliyor. Bazı alış emirleri var bu şekilde. Böyle olduğu zaman e, düşse bile en azından kendi paranızı kurtarabiliyorsunuz. Veya fazlaca yükseldiği zaman geriye dönük kazancınızı kurtarmış oluyorsunuz. Bir diğer hissemize bakalım. Oyak Sigorta, Oyak Çimento. Oyak Çimento yine eski seviyesine geldi yani. Yatayını sürdürüyor. İlk kez bu seviyelere düştü. Çimento sektörünün iyi olacağı söyleniyor. Deprem yönetmeliklerindeki değişiklikler, kentsel dönüşüm. Belli bir süre burada gidip burayı kırdığı zaman ne zaman kırar? Benim tahminim bu ayın sonuna kadar belki de kırabilir. Daha da daha aşağı düşeceğini düşünmüyorum. Bunun seviyesi olarak elli dört elli beş olduğu takdirde buna girilebilir. Ve artık e, uzun dönemli bir giriş yapıp yükselme sürecine gireceğini düşünüyorum. Ve işte dediğimiz gibi stop loss'la girip düşme anında kendi otomatik sattıracak bir sistem yapmamız gerekiyor.
Diğer firmamız Doğaç. Doğuş Oto çok fazla yükseldi bir anda. O da bir haber geldi. Uluslararası bir sertifika aldı. Bundan dolayı Cuma günü bayağı bir yükseldi. Düşeni kırdı gibi. Ama bundan sonra tabii bu haberden dolayı bir yükseliş de olabilir. Pazartesi günü borsanın durumuna göre bunu biraz yükseldiği takdirde yine satış emri verip, çünkü burada büyük bir gap bıraktı. on beş dakikaya baktığımız zaman Doğuş Oto şurada gördüğünüz gibi oldukça büyük bir gap bıraktı. Ee, iki yüz kırk yedi liralarda hatta bıraktı. Bir anda bu kadar yükseldi. Bence Doğuş Oto gibi bir firma bu gapını almadan geri dönmez. O yüzden ben Cuma günü yirmi beş adet olan şeyden sattım, yani iki yüz altmış bir küsürlerden sattım. Kısmet artık bu gapı aldığı takdirde buradan tekrar gireceğim. O gapı da zaten iki yüz günlük seviyesine geliyor. Gelir ama geleceğini düşünüyorum. Diğer bir firmamız Yünsa. Yünsa da bizi şaşırttı. Düşeni kırdı. Düşeni kırmıştı geçen hafta ve ilerlemeye başladı. Bakalım nereye kadar ilerleyecek. Benim tahminim yetmiş dokuz seksenlerden bir geri dönüm yap-, yapabilir. Ama tabii bu bir tahmin. Belki de seksen ikilere kadar çıkıp orada da durabilir. Borsanın gidişatı ne yapacak bilemiyoruz. Tekrardan bu seviyelere gelmesi de muhtemel. Onun için şu an benim seviyem altmış sekiz, altmış dokuz. Bu seviyelere geldiği takdirde giriş yapacağım. Ve stop loss'umu da yine yüzde bir buçuk, iki lira olarak, e, ayarlayacağım. Bir diğer firmamız Bobet. Bobet'te durum iyi. Yükseliş trendine girdi. Gördüğünüz gibi. Şurayı devam ettirirse bence biraz yatay yapıp şunun altına girip bunu bu şekilde gidebilir. İlk seviyesi otuz dört lira civarı. Bunun da şu anda bir düşme ihtimaline karşılık artık bu saatten sonra uzun dönem girecekler biraz bekleyip yani otuz bir seviyelerinden bile alış yapabilirler. otuz birden alıp devam etmelerini tavsiye ediyorum. Bir diğer firmamız BİM. BİM yatay seyrine girmişti.
Ondan biraz düşüş yaptı ama son anda biraz toparladı. iki yüz doksan beşlere kadar geri gelmişti. Ve şu anda yukarı doğru gidebilir ama yine de dediğimiz gibi bu BİM'in bu seviyelere düşmesi zor ama belli de olmaz. Bir anda seçim zamanı geliyor. Geçtiğimiz seçimlerde yirmi üç Mayıs'ta gördüğünüz gibi çok ani bir e, on gün içinde yüzde yirmi düşmüştü. Evet, yirmi gün için, on gün içinde yüzde yirmi gibi bir düşüş yaşamıştı. O yüzden bu BİM biraz daha düşmesini bekleyebiliriz. Bir diğer firmamız P C Çift'i ilk kez P C iletişimi ilk kez sizlere tanıtıyorum. Bu da enteresan bir firma. yüzde iki yüz yükselmişti geçen Mayıs ayından. Çok büyük bir şey yapmıştı ama ondan sonra da bir düşüş yaşadı. Bu şirket e, bölünme şeyi de var. Onun için de şu anda yükselme durumu da olabilir. Ama seviyemiz şu anda otuz bir otuz ikiye geldiği takdirde bu, bu firmaya gire-, girebiliriz. Stop loss noktamızda yüzde bir buçuk olarak belirtirsek bu şekilde bunun elli lira liralara kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Önümüzdeki iki üç ay içinde alınabilecek bir firma. Bir diğer firmamıza geçelim. Türmosan. Türmosan gördüğünüz gibi ikinci düşüş trendini bitirdi. Dibi, dibi buldu burada. Tekrardan buradan bir hareketlenme yapmak istiyor. Ama gene de şurada çizdiğimiz gibi hedefi şu anda yüz üçler yani. Daha fazla ilk etapta Ocak sonuna kadar buraya kadar çıktığı takdirde bu da büyük bir başarıdır. yüz üçlere çıkıp tekrar buradan geriye döner mi? Onu bilemiyoruz. Ama diyeceğimiz şey şurada en fazla yani yetmiş üçlere kadar düşer mi bilmiyorum ama düşerse bu firma alınabilir uzun dönemli. Yani uzun dönemli derken altı ayda bayağı bir kazandırabilir. Geçen sene gördüğünüz gibi şurada Temmuz ayından Ağustos yetmiş iki günde yüzde yüz sekiz kazandırmıştı. Ve burada tavanı bulup satanlar kazandı.
Onun dışında Kocaer, Kocaer Çelik. Kocaer Çelik de dün bir tavan yaptı ama bu tavanı gördüğünüz gibi gap bırakarak yaptı. <clears throat> Geri gelme ihtimali yüksek. otuzlara geldiği takdirde bunu, bu firmayı tekrar alıp ve yirmi sekizlere gelirse de uzun dönemli e, yüklü bir şekilde girip devam edebiliriz. Stop loss noktası koyarak. Bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. İyi hafta sonları.